Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün rakiplerinize fark attıran bir taktikle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Brighton'u dokuz sıfır yendim ve önceki haftalarda size gösterecek olursam dördüncü haftada bakın Manchester United gibi güçlü bir takımı da dört üç yendim. Daha önceki haftaya da gidecek olursak Liverpool'u bir sıfır yendim. Yani bu Liverpool, Manchester United gibi güçlü takımlara karşı da işe yarıyor ve normal tarzda maçlarda da dokuz sıfırlık gibi bir skorla maçtan ayrıldım. Peki bu taktiği nasıl yapacağız? Sizlere şimdi bundan bahsedeceğim. Hemen buradan taktiklerime giriyorum. Stilimiz kanatları kullan. Kanatları kullan oynamanız için de dört üç üç B dizilişine sah-, dizilişiyle sahaya çıkmanız lazım. Dizilişinizi, dizilişini yapmanız lazım. Daha sonra çizgi taktiklerinde forvetler sadece hücum, orta sahalar forveti destekle ve defanslar geride kal olarak yapabilirsiniz. Kadronuz çok güçlendiğinde mesela bu geride kalı bekler ileri yapabilirsiniz. Tabi kadronuzu güçlendirdiğiniz zaman şu an normal bir kadroya sahipseniz siz de defansları geride kal yapabilirsiniz. Yani o güçlü takımlara karşı, sizden güçlü takımlara karşı defansları geride kal olarak yapacaksınız. Markajı, alan markajı, offside tuzağı hayır dedik. Mücadeleyi ise hakeme göre belirleyeceğiz. Benim önceki maçımda hakem büyük ihtimal şeydi. Yani böyle çok şu, şu derecesi yüksek değildi. O yüzden çok agresif çıkmıştım sanırım. Şöyle mesela bizim maçımız hakemi neymiş? Sarıymış. Bu maça agresif de çıkabilirim. Yani şöyle normalle çıkabilirim. Şöyle agresif de kalsın bu. Baskıyı mesela Manchester United, Liverpool gibi takımlara karşı oynuyorsanız baskıyı doksana kadar çekebilirsiniz arkadaşlar. Daha yüksekte yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama ben o Liverpool falan maçlarında doksana falan çekmiştim. Liverpool, Manchester United gibi güçlü maçlarda yani doksana kadar çekmiştim. Siz de böyle yapabilirsiniz. Stilimiz ofansif yetmiş dokuza kadar. Tempoyumuz da yüksek hızda paslaşma yetmiş dokuza kadar. Yine böyle yapabilirsiniz. Yani normal kullanacaksanız bunu yetmiş dokuz da yapabilirsiniz. Ama tabii ki yine zorlu maç olduğunda bunu doksana kadar çekebilirsiniz arkadaşlar. Yine söyleyeyim. Şu anlık yetmiş dokuza dursun. Siz öyle zorlu maçlarda doksana kadar yapabilirsiniz. Benim de yaptığım zamanlar oldu doksana çektiğim. O kısmı. Dizilişe geldiğimiz gelecek olursak dizilişimiz dört üç üç B.
taktiğiyle sahaya çıkacağız. Bu dizilişe uygun nasıl oyuncuları yerleştireceğiz? Şimdi size onu göstereyim. Mesela sol kanada Mbappe'yi koyacağız bir kere. Mbappe şu an antrenmanda koymuyorum. Siz koydum varsayın. Mbappe'nin defansı otuz dört. Def yani otuzdan yüksek olan oyuncular kanat olarak olan olarak geçiyor oyunda. otuzdan yani yirmi beş falan da olur da otuzdan yüksek olursa daha iyi olur. Kanatlara bunu yerleştirdik. Diğer kanada da Messi'yi yerleştirdik. Bakın defansı gördüğünüz gibi otuzdan yüksek. Mbappe'nin de otuzdan yüksek. Şu an yorulmuş, bu maçta oynatmam büyük ihtimalle. Yerine başka birini oynatırım. Forvet'e ise Forvet de otuzdan düşük olacak. Defansı santrafor olarak oynayabilen bir oyuncu olması lazım. on yedi olabilir. Defansı on yedi ise santrafor olabilir. Başka ne olabilir? Mesela transfer listesinden örnek vereyim. Mesela Suarez defansı sekiz. Tam bir santrafor. Yani böyle adamları alarak orada o tarz oyuncuları oynatacaksınız. Orta sahalarda bu kısımda hücuma yük, hücuma yönelik oyuncuları oynatacaksınız. Şu an bende daha böyle fazla hücuma yönelik oyuncu olmadığı için normal koydum Milinkovic Savic'i. Mesela Milinkovic Savic normalde doksan defans var. Bunun böyle oyuncuları şurada da değerlendirebilirsiniz. Şu bölgede de değerlendirebilirsiniz. Burayı defansı yüksek olan oyuncuları koyabilirsiniz. Şu hatta böyle yapalım şu an. Ödegaard'a geldim. Bakın Ödegaard'ın da hücumu daha yüksek. Yani normal şeyine baktığınızda defans seksen altı, hücumu seksen dokuz, normal gücü de seksen yedi zaten. Yani bunları bu orta sahanın ileriki kısmına koyacağız. Şu an Ödegaard'ı koydum olarak varsayın antrenmanda şu an. Defansı yüksek olan oyuncuları da bu kısımda değerlendirebilirsiniz. Şu Milinkovic'in olduğu yerde. Yine buraya da hücuma, hücumu yüksek olan bir oyuncuyu koyun. Zaten kadroyu daha da geliştirdiğimde o kısımları size yine tekrardan gösterme şansım olabilir. Şimdi böyle bek kısmına geldiğimiz zaman Davis gibi oyuncuları koyacağız. Bakın hücumu otuzdan yüksek bu sefer ve tam bir bek oyuncusu. Böylelerini koyacağız. Şu an yine antrenmanda yine koyduğum varsayın. Davis'i oraya koyduğum olarak düşünün. Şurada Davis var olarak düşünün. Stoperlere geldiğimiz zaman hücumu otuzdan yüksek düşük olacak. Hücumu otuzdan düşük olacak. Yani Vertonghen gibi, yani Ivanovic gibi. Hücum bakın on dört, Vertonghen'in de beş. otuzdan filan düşük olacak.
Böyle beş olacak hücumu filan. Bunlar tam stoper oyuncuları oluyor. Sağ, sağ bekte de yine hücumu otuzdan yüksek bakın. O, öyle oyuncuları beklere koyacaksınız. Kalede zaten aldığınız en iyi kaleciyi oynatacaksınız. Dediğim gibi siz de bu taktiği kullanarak rakiplerinize çok hızlı böyle işte maçlarda çok fazla fark atabilirsiniz. Şöyle mesela hatta menajer listesine de bakın, birinci sıradayım. Hedefi on altı bininci bir takımla şu an ligde ikinci sıradayım ve birinci olacağımı da düşünüyorum zaten düşünüyorum. En golcü oyuncularda birinci sırada oyuncum var. Menajer listesinde de dokuz yüz seksen iki menajer puanım var. Şöyle göstereyim ben size. Kadro değerinde bu takımı aldığımda en alt sıralardaydı. Şu an sekizinci sıraya kadar getirdim. Atılan golümüz on altı, yeni üç gol yemişiz. Ligde de birinci olmaya çalışacağım. Olurum diye düşünüyorum büyük ihtimalle. West Bromwich gibi hedefi on altıncı bir takımla şampiyonluk yaşayabilecek miyiz bakalım. Hedefim o yönde, şampiyonluk yaşamak yönünde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir de son olarak videonun sonuna şu kısmı ekleyeceğim. Videoda da videoda bahsetmemişim. Burada uzmanları nasıl ayarlayacağınız, yani görevleri nasıl yapacağınızı anlatayım ben size. Kaptanı takımınızın en yaşlı ve yani en fazla gücü yaşı yüksek olan oyuncusu ve gücü en yüksek olan oyuncusuna vereceksiniz. Ben de bu özellikleri karşılayan şöyle bakalım mesela kadromuza. Ivanovic otuz altı yaşında ama gücü yetmiş üç diye ona vermiyorum bakın. Başka kim olabilir? Messi, Messi'yi yapıyorum. Çünkü gücü hem doksan dört hem de yaşı otuz üç. Penaltılarda hücumu en yüksek olan oy-, bir oyuncunuzu seçebilirsiniz. Yine Messi'ye verdim. Messi, Messi'ye verdim. Serbest vuruşa gelecek olursak yine böyle yüksek olan oyuncunuza verebilirsiniz. Bunu da Messi'ye verdim. Kornerlerde de orta sahada en yüksek olan oyuncunuza verebilirsiniz. Ya da hücum yönü en yüksek olan oyuncunuza verebilirsiniz. Şu an Milinkovic Savic'e verdim. Bu şekilde yapacaksınız bu kısımları. Serbest vuruşu zaten forvetteki en yüksek olan oyuncumuz Messi. Orta sahalara verenler olabilir. Orta sahada da böyle yüksek bir oyuncunuz varsa ona verebilirsiniz ama hücum oyuncularına verme taraftarıyım ben daha çok, forvet oyuncularına. O yüzden Messi'ye verdim. Dediğim gibi burası, bu kısımda bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.